Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda bu şekilde bir portatif masaüstü diyebileceğimiz bir vantilatörümüz var. Ayarlı. Ön kapağı sökülmüş vaziyette. Vantilatörümüz hiç çalışmıyor. Şuradan çalışma seviyesini ayarlayan burada bir düğmemiz var. Şimdi vantilatörümüz hiç çalışmıyor dedik. Söküp bakacağız. Arızası nedir? Öncelikle arkadaşlar pervaneyi biraz zor da olsa bu şekilde elimi altına şöyle sokarak pervanenin bayağı bir sıkışmış. Bu şekilde çekip pervaneyi çıkardık. Daha sonra buradaki vidaları sökerek motorumuzu bakın bu şekilde meydana çıkardık. Şimdi bakın şöyle dikkatlice motoru aldık. Şöyle çevirdim. Bakın siz de görüyorsunuz. Şimdi bakın motorda herhangi bir e, sıkışma belirtisi yok. Gözümüzle gördüğümüz herhangi bir yanık da yok. Hiçbir şekilde çalışmıyor şu anda. Hemen ilk yapacağımız şey e, kablosunu kontrol edeceğim. Şöyle yanında bir kablo muhafaza yeri var. Bakın şurada zaten iki yüz yirmi kablosunun bakın geliş yeri burada. Şuradan bakın gördüğünüz gibi bir tanesi bu kademe anahtarından geçiyor. Kademe anahtarından geçiyor. Motorun bir sargısına giriyor. Diğeri kademe anahtarının diğer ucundan çıkıyor ve motorun diğer sargısına giriyor. Zaten buradan da faz ya da nötrü direkt motora, direkt motora giriş yapıyor. Yani faz veya nötr fişi taktığınız zaman buradaki düğmeden geçip öyle motorun sargılarına geliyor. Bir ve ikinci sargı. Diğeri ise direkt geldiği için bu şekilde motor çalışıyor. Şimdi bir bakalım. Şöyle kablomu bir kontrol edeyim. Evet, bir ucumuz sağlam. Diğeri de sağlam. Kablomuz sağlam olduğunu gördüm. Bakalım motorumuz sağlam mı veyahut da aradaki ayar e, düğmemiz mi bozuk? E, yine buzzer'da anahtarımıza, burada kumanda anahtarına bir bakalım. Kumanda anahtarı çıkış veriyor mu? Şöyle kumanda anahtarının girişine bir probumuzu bakalım. Şöyle.
Evet. Beyaz ve siyah kablo anahtarın çıkışları kumanda veriyor. Hemen şöyle bir bakalım. Kumanda nerede? Sıfırda bir, iki, bir, iki, sıfırda. Bakalım sıfırda bize ne diyor? Evet, gördüğünüz gibi sıfırda zaten bana çıkış vermiyor. Yani çalışıyor kademe anahtarı diyelim. Bir tek motorumuz kalıyor. Motorumuzun e, sargısı kalıyor geriye. Şöyle onu da şöyle bakacağız. Şimdi birinci çıkışımız, şu ikinci çıkışımız dedik. Motorumuzda iki tane iki kademe sargısı var. Hızlı ve yavaş. Kendine göre. Onu da şöyle bakalım. Bakın şuradan motorumuzun sabit faz ya da nötrü buraya giriyor. Motorumuzun trafonun diyelim, daha doğrusu trafonun bobinine. Şöyle hemen bakalım. Şöyle kırmızıdan bir giriş yapalım. Şuradan sabit olandan. Diğer şu bobinin çıkışlarına bir bakalım. Yine e, şu an omajda, yani buzzer'dayız. Hem de ohm'dayız. Omaj konumunda. Bakın şu anda bana bir omaj vermesi lazım. Şu birinci kademesi herhangi bir bana omaj vermiyor. Küçük de olsa bir omaj, muhakkak bir omaj görmem lazım. Diğerinde de bir omaj yok. Görmeniz için, iyi görünmesi için bu şekilde ayırdım. Kabloyu küçük de sıyırabilirsiniz. Zaten biz buradan baktık ama motorumuz bozuk büyük ihtimalle. Ben sizin görmeniz için buradan tak. Bakın şu kadar şöyle ucunu açıp buradan da bakılabilir. Çok zor da kalınır ise. Dediğim gibi genelde kabloyu bu şekilde deforme etmeyin. Buradaki ana çıkış yerinden, giriş yerinden bakılabilir. Zaten baktık ama dediğim gibi görmeniz için ben tekrar bu hale, bu şekilde getirdim ki iyice anlaşılsın hadise. Evet, baktık. Şimdi kırmızıya da kestim, açtım. Neticede videolarımız eğitim videosu diyoruz. Bakın buraya kadar, yani kırmızı kablom da buraya kadar sağlam, yani girişi var. Şimdi bakın bu sabitle şunun arasında bana bir omaj göstermesi lazım. Şöyle bakalım. Maalesef hiçbir omaj yok. Siyaha bakalım. Maalesef hiçbir omaj yok. Yani bu da bize motorun, trafonun diyelim, yanık olduğunu gösteriyor maalesef. Bakın burada kendi kademe sargıları arasına bakıyorum. Bakın kademe sargıları arası on altı ohm, yani birinci ve ikinci kademe arası bir değer gösteriyor. Buradan bir değer veriyor on altı ohm sargılar, yani kademe sargıların arası sağlam, fakat e, buradaki e, giriş sargısının e, yanık olduğunu görüyoruz. Şuradaki kademe anahtarını boşa aldım. Tamamen iki yüz yirmi kablomun bir tanesi burada, bir tanesi trafoya giriyor. Şunlar da gördüğünüz gibi bizim trafomuzun kademeleri. Şöyle bakın, direkt bağlayacağım şimdi. Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, herhangi bir dönme olursa ki dönmeyecek ama bakın direkt akım verdim. Maalesef yok. Çıkardık. Diğer kademeye veriyoruz. Yani diğer sargıya veriyoruz. İhtiyatlı bir şekilde faz ve nötr. Diğer sargıya girdi. Akım verdim. Maalesef gene herhangi bir şey yok. Bu da küçük bir bilgi olmuş olsun. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.